Get off your laptop!
Okay.
Get off!
Okay.
Kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde diyor ki, İmam Ahmet rivayet ediyor, bize dört kişiyi tanıtıyor aleyhissalatü vesselam. Normalde bunların hepsi parçalı parçalı Buhari'de, Müslim'de var. Ama bu dördünün toplamı Ahmet'in Müsned'inde var. Rahimahullah. Diyor ki size mümini haber vereyim mi? Ela uhbirukum bil mu'min. Ver ey Allah'ın Resulü, mümin kimdir? Men emmenehun nasu ala enfusihim ve emvalihim. İnsanların mallarında ve canlarında kendinden emin olduğu adamdır. Peki Müslüman kimdir? Kimdir ey Allah'ın Resulü? Men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Müslümanların elinden ve dilinden emin olduğu adamdır. Peki mücahit kimdir? Cihad eden adam kimdir? Men cahede hevahu veya men cahede nefsehu fi taatillah. Allah'a itaat etmek için nefsiyle mücadele eden adamdır. Nefsi onu çekiyor, yat diyor, yok diyor ben kalkıp namaz kılacağım. Nefsi onu çekiyor, boş şeyler konuş diyor, yok diyor ben bir kitap okuyacağım, ben bir ders dinleyeceğim. Nefsi onu çekiyor, çalış dünya edin diyor, hayır diyor ben Allah yolunda cihad edeceğim, Allah'ın düşmanlarına karşı savaş vereceğim. Nefsiyle nefsinin istekleri karşısında mücadele eden insan Allah yolunda mücahittir diyor. Size muhaciri haber vereyim mi? Ver ey Allah'ın Resulü. Muhacir günahları ve hataları terk eden adamdır diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sen ilim öğrenmek için sabah evinden çıktığın zaman sen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin her taraftan kendisine mücahit, mücahit dediği adamsın. Video izlenerek mücahit olunmaz. Orta Doğu siyaseti hakkında konuşularak mücahit olunmaz. Yerinde oturup Musul'da, Rakka'da ölen çocuklara timsah gözyaşı dökerek mücahit olunmaz. Vah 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 vay Müslümanların haline demekle mücahit olunmaz. Bunlar insanın kendisini kendisiyle aldattığı şeylerdir. Bugün Türkiye'nin dört bir tarafında oturduğu yerden insanların acıları üzerinden edebiyat yapan ama ne onların acılarına, yaralarına merhem olan ne de Allah'ın dinine, davasına başka bir açıdan yardımcı olan, sadece konuşan, sadece konuşan dünya kadar insan var. Kaç kişiye Allah'ın dinini anlattın? Yok. Allah'ın dini için yapılan bir projede senin ne katkın var? Ne emeğin var? Paran mı var? Çocuğunu mu verdin? Gençliğini mi verdin? Vaktini mi verdin? Yok. Bu kadar dünyada mücadele eden insan var. Hangi sancağın altında hangi yaraya merhem oldun? Yok, o da yok. Ne yaptın? E video izledim ya. Kıyamette de böyle söylersin artık. Video izliyordum ya Rabbi dersin. Cihat bölgelerini takip ederek benden iyi mücahit yoktu. Bir de ahkam kesiyordum. Gitmeyen adamlara da münafık diyordum. Adam bir de gelir, falanca adam niye cihada gitmiyor münafık der. Senin karşında konuşuyor. Ula sen neredesin? Millete münafık diyorsa sen neredesin? Saat on ikiye kadar yatarsın, sabah namazını kaçırırsın, oturduğun yerde videolar üzerinde yorum yaparsın. Böyle mi mücahit olunur? Böyle mi Allah'ın ve Resulünün razı olduğu bir insan olunur? Ya git Allah'ın dininden nerede hizmet ediyorsan git Allah'ın dinine orada hizmet et. Git bir yaraya merhem ol. İslam ümmetinin bir yerdeki yarasına melhem ol ama konuşma. İlim meclisleri de kişinin dinini öğrenmesi, başkalarına öğretmesi, bu yolda ezaya katlanması Allah yolunda cihadın kısımlarından bir tanesidir. Onun için kardeşlerim, sabah erkendir, akşam işten çıkıyorum yorgunum, işte haftada bir günüm var o günde dinleniyorum. Şeytan sizi bu tip şeylerle kandırmasın. Şeytan sizi bu tip şeylerle kandırmasın. Allah'tan korkun, hepimiz için söylüyorum. Nerede bir ilim meclisi biliyorsanız, itikadından emin olduğunuz, size Allah'ı ve ahiret gününü hatırlatacak birilerinin olduğunu mutlaka oralardan faydalanın. İlim meclislerinde oturun. Umulur ki Allah sizi de ilim öğrendiklerinden ötürü derecelerini yükselttiği bahtiyar kullarından eyler. Allahümme amin.